Abla da dedi ki dokunmak yasak dedi buralara. Biz de dokunmuyoruz.
Çok kötüyüm ya. Keşke yemeseydim. Arkadaşlar. Siz Burger King yemeden önce üç tane çikolata, üç tane Oreo yerim.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Üf be abi ne Ne yaptın lan? Koptu.
Hayır ya, takılır dur.
Ha tamam. Dur kadın gelmeden yapalım.
Evet tamam.
Oo helalsin reis.
Tabii ki. Ben daha fazla rezil olmayacağım. <laughs> Nereden aldın?
Senin yüzünden kovdular ha bizi.
Benim yüzümden mi oldu?
Evet.
Evet. Sen ne kadar garip bir insan.
Yemek, ben yemek istiyorum dedin, adamlar da kovdu bizi içeriden.
Değil mi? Aynen ya, kesin öyle oldu.
Öyle oldu.
Tabii.
<laughs> Ne dedi adam?
Ben yemek istiyorum mu dedim?
<laughs>
Mini mini mini.
Bak bak.
Açabildiğiniz kadar açın. Geçerim.
Bak bak renklere bak bak, çok şanslıyım.
Bu ne?